Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte hızlıca bir paket açılımı yapacağız. Ee, bir görevden. Ee, on çarpı seksen artı on. Evet. Paket geldi. Hızlıca bu paketi açacağım. Şimdi öncelikle altın paketi açalım. Bir şey geliyor mu? Parlamaya göre gelmedi. Yok. Hızlıca sonrakini açalım. Yine bir altın paket. İtalyan bir bek. Lazzari geldi. Hızı çok güzel ama bu da yine oynatabileceğim bir oyuncu değil. seksen ikilik paketi açıyorum. Ukraynalı kanat. Genova'dan Tyaskankov geldi. İspanya Ligi'nden. Oynatılabilir mi? Fiziği biraz kötü ama belki oynatılabilir. Hız fena sayılmaz. Küçük elektron paket açıyorum. Almanya'dan bir orta saha Hoffenheim. Stach yetmiş beş. Kandrava geldi yetmiş dokuz. Kaleci Kolar var bir de. Evet. Bunu da açıp paket açmayı tamamlıyoruz arkadaşlar. seksen çarpı on paketi. Paris Saint Germain'den kim geliyor? Hernandez geldi. Defans olarak güzel ama Fransa kadrom yok. Jorginho var. M D O'da hızı çok düşük, oynatamam. Almanya, Forvet, e, İspanya. Şöyle bir baktığımız zaman on oyuncu da burada arkadaşlar. Joao Felix, Felix geldi bu arada. Orkun Kökçü Benfica'da. Ee, yok yani. Oynatabileceğimiz kimse yok. Bunlar zaten önemsiz paketler. Açmıyorum o yüzden. Ee, ön izleme paketi bitmiş mi ona bir bakalım. Yok, henüz bitmemiş. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.